Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda e, böyle parça iplerimizi değerlendireceğiz. Hani benim e, bu ipim bütün ama diğer e, böyle rengarenk bir lif modeli olacak, göreceksiniz zaten. E, onda mesela küçük arta kalan parça iplerimi değerlendirdim. Hem bu şekilde iplerinizi değerlendirmiş olursunuz hem de gayet hoş bir model. Böyle cıvıl cıvıl renkli, e, yapımı da kolay bir lif modeli. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan hemen haberdar olmak için bildirim zil sesini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdi yapımına başlayalım. Şöyle öncelikle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. Hemen şu uç kısmına batıp burada bir halka oluşturdum. bir, iki zincir çektim, ipimi uzattım. Bu halkanın içine fıstıklar yapacağım arkadaşlar. iki, üç, dört. Kapatıyorum. Arada iki zincir tığımı doladım. Eliniz bolsa bir zincir de çekebilirsiniz. Eliniz sıkıysa iki zincir idealdir. Ee, İpiniz ince ise e, benim gibi dört beş batımlı yapabilirsiniz ama kalınsa üç batımda olabilir. Yine aynı boşluğa bir, iki, üç, dört. Fıstığımı kapadım. iki zincir. Yine aynı boşluğa bir, iki, üç, dört. bir, iki. Arkadaşlar bu fıstıklarımız altı tane olana kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, altı tane fıstığımızı yaptık. Yine iki zincirimi çekiyorum ve ilk yaptığım fıstığın tepesine batıp kapattım. Bir zincirle kilitliyorum, ipimi uzatıyorum. Hemen bu alttaki fıstığın tepesine bir, iki, üç, dört kapattım. Bir zincirle kilitledim. Yine ipimi uzatıyorum. Tepesine bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Hemen dibine bakın arkadaşlar, tam buraya bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bu tekniği e, lifle, liflerde ben sürekli kullanıyorum. İpimi buradan tutuyorum. Şöyle içinden geçirdim. Bakın bu ip, tuttuğum ipi tığımı içinden geçirdim. Aldım ve kapattım. Bunu yapmazsanız arkadaşlar fıstıklarınız güzel durmaz.
Bunu da ek olarak hatırlatayım. Yine iki zincir. Hemen sıradaki fıstığın tepesine iki, üç, dört, pardon, topluyorum. Tepesine bir, iki, üç, dört, dibine bir, iki, üç, dört. İkisini aynı anda topladım ve kapattım. Arkadaşlar sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sıramız da bitti. İpimi uzattım. Tepesine bir, iki, üç, dört. Fıstığımı kapadım. Hemen tepesine bir fıstık. Tığımı doladım. Dibine bir fıstık. Tığımı doladım. Karşıya bir fıstık. Tığımızda üç tane fıstığımız var. Üçünü aynı anda topladım ve kapattım. Bir zincirle kilitliyoruz. Şimdi burada arttırmamızı yapacağız arkadaşlar. İpimi uzattım. Tepeye bir fıstık. Tığımı doladım. Dibine bir fıstık. Ve iki fıstığımı aynı anda topladım. Kapattım. Arada iki zincir. Karşı tarafa geçiyorum. Yine burada da aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Aynı burada yaptığımız işlemi tamamına yapalım. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bitirdik. Şimdi ipimi uzatıyorum tekrar. bir, iki, üç, dört. Tepeye bir fıstık. Yine yapmış olduğumuz fıstığın tepesine bir fıstık. Dibine bir fıstık.
Hemen yan tarafına bir fıstık. Tığımızda üç tane fıstığımız var. Üçünü aynı anda topladım, kapattım ve bir zincirle kilitledim. Yine aynı şekilde üçlü fıstığımızı yapalım. Kenara bir fıstık. Üçünü aynı anda topladım ve kapattım. Artırmamızı da yapalım arkadaşlar. Buraya dibine batıyorum. Tığımda iki tane fıstık var. İkisini aynı anda topladım ve kapattım. İki zincir çekiyorum. Karşıya geçiyorum. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, <clears throat> üç tane fıstığımızı yaptık. Yani şöyle tepede üç tane fıstığımız olacak. Şimdi burada ipimi uzattım. bir, iki, üç, dört. Eksiltme yapacağız arkadaşlar. Tığımı doladım. Hemen yanındaki fıstık boşluğuna bir fıstık daha yapıyorum. Tığımda şöyle iki tane fıstık oldu ve ikisini aynı anda topladım, kapattım. Şimdi tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üç tane fıstığımı aynı anda topladım ve kapattım. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dört. Dibine bir fıstık. Hemen kenar kısma bir fıstık. Üçünü aynı anda topladım, kapattım ve kilitledim. Şimdi arkadaşlar bu sonda bir işlem yapmıyoruz çünkü eksiltmeye geçtik. Şimdi altta üç tane fıstığımız vardı. Şimdi iki tane kaldı. Çeviriyorum. Yine bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Hemen şu ortadaki fıstık boşluğuna iki, üç, dört. İki tane fıstığımız var. Topladım. Yine tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, kenara bir fıstık.
Üç tane fıstığım oldu ve üçünü aynı anda topladım, kapattım. Bakın. Şimdi burada da ters çeviriyorum yine. Kenara bir fıstık. Tığımı doladım. Şu hemen şu diğer kenardaki boşluğa bir fıstık. Şöyle iki tane fıstığım oldu ve ikisini aynı anda topladım, kapattım. İpimi kestim. Sadece bu işlemi tek kenarında yapıyoruz arkadaşlar. Buralar bu şekilde kalıyor. Şu ipimi falan temizleyeyim ben. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bu şekilde diğer parçalarımı hazırladım. Görüyorsunuz rengarenk. Bunlar benim e, parça parça kalan iplerim. Şöyle birleştirmeyi göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu düz tarafları zaten lifin tersi kendini belli eder. Bakın bu, burası da bunun tersi. Şu şekilde birbirine yapıştırıyorum. Ters yüzleri birbirine bakacak şekilde. Bakın. Beyaz ipimi alıyorum. Şöyle bir zincir çekeyim. Şu en dip kısmına arkadaşlar. Lifimizin en dip kısmına, diğer parçamızın da yine aynı şekilde en dip kısmına batarak bunları birleştiriyorum. Şöyle bir zincirle sabitleyelim. Buraya hem bu kısımdan alarak, yani hem üstteki hem de alttaki parçadan alarak fıstık oluşturacağım. Sadece bu uç kısmı biraz zorlayabilir size arkadaşlar. iki, üç, dört. Fıstığımı kapattım. Zincir çekmiyorum. Şöyle bir sonraki boşluğa her iki taraftan alıyorum. Batıyorum ve kapatıyorum. Burayı kilitliyoruz bir zincirle. İpimi uzatıyorum. Aynı boşluğa her iki taraftan da aldığımıza dikkat edelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Fıstığımı kapadım. Zincir çekmiyorum. Bir sonraki fıstık boşluklarından her iki fıstığımı da Alıyorum ve kapatıyorum. Bir zincirle kilitledim. İpimi uzattım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört fıstığımı kapadım. Hemen şu, bakın arkadaşlar, şurada zincir boşluğumuz var ya, hemen kenardaki fıstık boşluklarından ikisini de alıp kapattık. Zincirle kilitledik. Yine bir, iki, üç, dört fıstığımı kapadım. Hemen <clears throat> yani zincirin bu tarafındaki şu köşedeki hemen kenardaki her iki fıstık tepesinden burayı da topladım. Yine bir zincir, aynı şekilde bir, iki, üç, dört topladım. Bir sonraki boşluktan yine bu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört kapattım. Bir sonraki fıstık boşluklarından her iki dilimi de topladım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört kapattım. Yine zincir kısmına geldik arkadaşlar. Burada bu tepeden arka taraftaki parçanın tepesinden aldım ve kapattım. Burada iki tane zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde birleştirmemi yaptım. Diğer kısımlarda aynı. Arkadaşlar burayı da yine aynı şekilde böyle birbirine ekleyelim. Bu buranın birleştirmesini de yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, birleştirme işimiz tamam. Şimdi kenar modelini de göstereyim. Tam şu arkadaşlar bakın. Şu iki tane karşılıklı aldığımız e, dilimlerin, parçaların hemen şu tarafındakinden başlıyorum. Şöyle bir zincirimizi çekelim. İpimi sabitliyorum. İpimi uzattım. bir, iki, üç, dört. Fıstığımı kapadım. Zincir çekmiyorum. Hemen şu zincirin hemen yanındaki, bakın şuraya battım ve kapadım. İpimi uzattım. Yine bir, iki, üç, dört. Fıstığımı kapadım. Hemen bir sonraki boşluğa battım ve sık iğne ile kapadım. Bir zincir, yine ipimi uzattım. bir, iki, üç, dört. Fıstığımı kapadım ve bir sonraki boşluğa battım. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Zincir boşluklarına da yine fıstığımızı yapıyoruz. Burada yaptığımız gibi şuraya gel gelene kadar ben devam edeyim. Burayı da göstereyim size. Şimdi arkadaşlar burada en köşeyi yaptık. Yani zincir üstünü yaptık. Burada direkt ee, şu yani fıstık yapacağımız kısma geçiyoruz. Kaydırma tekniğiyle bu şekilde burayı birbirine ekliyoruz. Şöyle bir zincirle de kilitleyelim, sıkı olsun orası. İpimi uzatıyorum. Yine aynı şekilde burada fıstığımı yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Farklı bir şey yok. Şurayı göstermek istedim sadece, şu birleştirme kısmını. Bundan sonrası aynı arkadaşlar. Farklı bir şey yok. Tamamını dönüyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, kenar dönme işlemimiz de bitti. Şimdi puf çiçeklerini göstereyim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. Hemen ilk zincire batıyorum ve bağladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, tığımı doladım. Hemen boşluğa ikili trabzan yaptım. Arada bir zincir, yine aynı boşluğa ikili trabzan yaptım. Arkadaşlar bu şekilde aralar bir zincir olacak şekilde toplamda on iki tane trabzanımızı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şu sonuncuyla beraber şunu da zincirimize sabitleyelim. Bununla beraber toplamda on iki tane kutucuğumuz oldu.
Şöyle bir zincirle kilitli, iki, üç, dört zincir çekelim. İpimi doladım. Hemen ilk kutuya bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yanındaki kutuya bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi buradan tutuyorum arkadaşlar. Tamamını çıkarıyorum. İpimi yine bu tuttuğum ipin arasından geçiriyorum ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Ben bu tarafını kullanacağım arkadaşlar. Dibine batıp sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen yanındaki kutucuğa yine aynı şekilde iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar ipiniz cılızsa e, dolguları daha fazla yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi tuttum. Hepsini aynı anda çıkardım. Topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şimdi tamamını yapıp geliyorum. Çiçeğimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi orta kısmını da göstereyim. Şöyle ucuna ip bırakalım arkadaşlar. Bağlama yapacağız çünkü. Şöyle bir tane sıkı, bir tane bol, yine bir tane sıkı zincirimi çektim. İpimi uzatıyorum. Hemen şu bol çektiğimiz kısma zincire bir, iki, üç, dört, beş, <coughs> altı, yedi, sekiz. İpimi tuttum. Fıstığımı kapadım. Bir zincir çektim. Burayı da biraz uzun bırakalım ve kestim. Şimdi burada şöyle Ters yüzünden üste doğru tığımı çıkardım. Şöyle ipin bir ucunu alıyorum. Tam karşısını şöyle tam karşı tarafındaki boşluktan ipimizin diğer ucunu alıyorum ve burada bağlıyorum. Bu iplerinizi hiçbir zaman dibinden kesmeyin arkadaşlar. Atma yapabilir. Onun için şöyle muhakkak, zaten dikileceği için alttan görünmeyecektir. Şöyle muhakkak bir kere şöyle tekrar bir düğümleme yapın. İpinizi sonra kesin. Şimdi arkadaşlar bundan ben orta kısmına da gri olandan dikmek istedim. Farklı renkli de dikmek iste-, isteyebilirsiniz. Normalde bu şekilde. Bakın. Yani gri ya da herhangi bir başka renk kullanmak istiyorsanız siz bu içindeki renklerden birini orta kısmında kullanıp yapabilirsiniz. Hatta şöyle de bir göstereyim. Bakın burada mavi de yapmıştım. Mavi de olabilir. Mavi daha güzel gösterdi sanki. Şimdi şöyle iğnemizi ucunu düğümleyelim ipimizi. Tam şu orta kısmından arkadaşlar iğnemizi ve ipimizi sabitleyelim. Yine çiçeğimizin orta kısmından bakın tam ortaya gelecek şekilde ayarladım. Şimdi bunu tam şu uç kısımlarından arkadaşlar ipimiz alta geçmesin. Çünkü e, örgü iplerimiz renkli olduğu için belli olur. Güzel bir görüntü olmaz. Şöyle alta geçirmeyecek şekilde fıstıklarımızın hem alttan hem fıstıktan alıp dikiyorum. Yani şöyle düşünün. Şurada göstereyim bir. Hem şu alt kısımdan alıyorum, hem fıstığın alt kısmından alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde dikelim. Şimdi orta kısmı diktik arkadaşlar. Şu griyi de bir göstereyim. Şu motifimizin arkadaşlar tam orta kısmı. Bakın. Burada ipi yine alta geçirmeyelim arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Tam orta kısımda puf çiçeğimizin de tam orta kısmını şöyle bir sabitleyelim. Bakın.
Şimdi yine arkadaşlar ipimiz alta geçmeyecek şekilde hem lifimizden hem de puf çiçeğimizin yine alt kısmından alıyoruz. Bunu da bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Lifimizden ve puf çiçeğimizin alt kısmından. Lifimizin de alt kısmına geçmesin ipimiz. Bunu da bu şekilde dikelim. Evet arkadaşlar, bunu da diktim. Şimdi arkadaşlar burada e, çiçeğimizin e, kendisi beyaz oluyor. Şimdi buraya yapacağım çiçeğin e, orta kısmı bu renk olacak. Bundaki bu renk olacak. Bu şekilde diğer kısımları da tamamlayalım. Lifimizin bitmiş halinde görelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Çok böyle rengarenk cici bir lif oldu. Ee, en önemlisi de parça, yani böyle ufak ufak parça iplerinizi değerlendirebileceğiniz bir model. Şöyle. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.